Monohibrit çaprazlama ile ilgili soru çözüyorduk. Sorulara devam ediyoruz. Aşağıdaki çaprazlamaların hangisinde anne ve babanın fenotipinde görülmeyen bir özelliğin çocuklarda görülme olasılığı vardır diye sormuş. Şimdi bunların hepsini tek tek çaprazlamak zorundayız. Hadi başlayalım A seçeneğiyle. Ne gelir buradan? Büyük A, büyük A, büyük A, küçük A, değil mi? Büyük A, büyük A, büyük A, küçük A gelir. Peki baktığım zaman oluşan çocukların fenotipi anne ve babanın fenotipine benzer mi oldu? Evet, o zaman A seçeneğini doğrudan eledik. Peki geldim B seçeneğine. B seçeneğinde oluşan bütün çocuklar küçük a küçük a mı olur? Resesif oldular. E bunları da eledim çünkü anne ve babanın fenotipinin aynısı oldu zaten. C seçeneğine geldim. Ne gelir buradan? Büyük A, büyük A, büyük A, küçük A, büyük A, küçük A ve küçük A, küçük A geldi. Şimdi baktığım zaman anne ve babanın fenotipinden farklı birey oluştu mu? Evet. Cevabımız ne olmuş oldu o zaman? Ceyhan olmuş oldu. Ama diğerlerini de yapalım. Aklımızda kalmasın. Buradan ne gelecek? Büyük A, küçük A ve küçük A, küçük A gelecek değil mi? Buradan zaten tamamından büyük A ve büyük A gelecekti. Umarım soru anlaşılmıştır. Aşağıdaki soruya bakıyorum şimdi. Demiş ki babası mavi gözlü olan kahverengi gözlü bir erkek. Şimdi bu erkeğe yazalım mı? Babası mavi gözlü. Babası mavi gözlü olduğuna göre, bu da kahverengi gözlü olduğuna göre kesinlikle heterozigottur. Nereden anladım? Çünkü babası mavi gözlüyse ben buna küçük harf vereceğim. Kahverengi göze büyük harf vereceğim. Kahverengi göz mavi göze baskındır. Peki babası mavi gözlü olduğuna göre bu küçük A'lardan biri kime geçmiş olacak? Oğluna geçmiş olacak. Bu yüzden oğlunu heterozigot olarak yazdım. Mavi gözlü bir kadının, tamam, mavi gözlü kadın da yazdık. Mavi gözlü kız olma ihtimali nedir demiş, çocuklarını sormuş. Hadi yapalım. Gayet basit bir soru bu da. Büyük A, küçük A, büyük A, küçük A, küçük A, küçük A, küçük A, küçük A değil mi? Şimdi baktığım zaman hangisi mavi gözlü oldu? Şu ikisi mi? iki bölü dörtten bir bölü ikiyi buldum. Peki çocuğun kız olma ihtimaline ne diyeceğim? Kız veya erkek olma ihtimalini sorarsa o da daima nedir? bir bölü ikidir. Peki bunları çarptığım zaman cevabımız ne gelir bu soruda? bir bölü dört gelir. Monohibrit çaprazlamanın fenotip ve genotip oranı sabittir. Yani bütün monohibrit çaprazlamalarda fenotip oranı üç birdir, genotip oranı bir, iki, birdir.
Şimdi dihibrit çaprazlamaya başlayacağız. Dihibrit çaprazlamada ne yapacağız? Bu sefer iki karakter yönünden heterozigot yani melez bireyleri çaprazlayacağız. Yine burada örnekle başlayalım. Örnekte ne demiş? Homozigot sarı düz tohumlu. Bak bir de düz tohum devreye girmiş. Ben homozigot sarıya ne demiştim? Sarı yeşile baskın olduğu için sarıya büyük demiştim. Düz de buruşuğa baskınmış. O zaman düz tohuma da büyük B diyeyim. Yazalım. Homozigot sarı düz tohumlu bezelyeyi. Homozigot dediği için hepsini büyük yazdım. Sarı düz tohumlu bezelye. Peki yeşil buruşuk tohumlu bezelyenin. Yeşil buruşuğun resesif olduğu için tek şansı buydu. Başka bir ihtimal yoktu. Çaprazlanması sonucu oluşan F bir dölü demiş. Bakın nasıl çaprazlama yapacağız şimdi. Buradaki çaprazlama biraz basit olacak. Ee, diğer sayfada Punnett karesi falan oluşturacağız. Öncelikle bak buradan büyük A ile büyük B gelecek değil mi? Başka şansı var mı? Yok. Peki buraya geldim. Buradan da küçük A ile küçük B gelecek. Başka şansı var mı? Yok. Oluşan bireyler ne oldu? Büyük A, küçük A. Bak alelleriyle birlikte yazıyorum. Sakın B'leri önce yazmaya kalkma. Yani A'nın yanına B koyup sonra A B diye yazılmaz. Ee, sonra B'yi yazıyorum. Sonra alelini yazıyorum. Peki oluşan bireyler ne oldu? yüzde yüz sarı tohumlu, aynı zamanda düz tohumlu oldu. Peki genotipini sorsa ne diyecektik? yüzde yüz heterozigot sarı, bir de heterozigot düz tohum diyecektik değil mi? Pekala, gelelim. Demiş ki bana soruda F bir dölünü kendileştir. Yani az önce bulduğum F bir dölünü kendileştir diyor. Kendileştirme işlemini yapacağız. Peki nasıl yapacağız? Önce F bir dölünü yazıyorum. Burada değil mi benim F bir dölüm? Aynısından bir tane daha yazıyorum. Önce böyle sorularda yapman gereken aşama şu. Meydana gelecek gametleri bir hesapla. Mesela farklı bir renk kalem alayım. Mesela buradan ne gelecek? Büyük A ile büyük B değil mi? Ya da büyük A ile küçük B, küçük A ile büyük B, küçük A ile küçük B. Hep A'ları kullanarak başla, kafan karışmasın. A ile büyük B geldi, küçük B geldi. Geldim küçük A'ya yine aynı şekilde yazdım. Bu bunun aynısı olduğu için aynı şeyler mi gelecek? Evet. Şimdi bunları kareye yerleştirelim. Büyük A büyük B dedik. Büyük A küçük B, küçük A büyük B, küçük A küçük B dedik.
Aynısını yazıyorum. Büyük A, büyük B, büyük A, küçük B, küçük A, büyük B ve küçük A, küçük B'yi yazdım. Şimdi bu Punnett karesini dolduracağız. Ne gelir buradan? Büyük A, büyük A, büyük B, büyük B. Doğru mu? Geldim buraya. Büyük A, büyük A, büyük B, küçük B geldi. Buraya geldim. Büyük A, küçük A, büyük B, büyük B geldi. Büyük A, küçük A, büyük B, küçük B geldi. Diğerlerini de aynı şekilde dolduruyorum. Önce büyük yazılır. Yani baskın karakter yazılır. Unutma. Bitmek üzere. Ve bitti. Tamam, harika. Şimdi burada ne yapacağız? Öncelikle sarı düz tohumlu olanları bir işaretleyeyim. Neye bakıyorum yalnız burada? Fenotipe bakıyorum. Yani dış görünüşü sarı düz tohumlu olanları işaretleyeceğim. Sarı düz, değil mi? Sarı düz. Sarı düz. Unutanlar için şuraya yazalım. Sarı tohuma büyük A dedik. Yeşil tohuma küçük A dedik. Düz tohum buruşağa baskındı, düze büyük B dedik. Buruşağa ne dedik? Küçük B dedik. Devam ediyorum. Sarı düz, sarı düz, sarı düz, sarı düz. Burada, burada da sarı düz. Burada da sarı düz var. Peki sayalım kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane sarı düz varmış. Renk değiştirdim. Gelelim sarı buruşa. Sarı buruşuk kaç tane varmış buna bakacağım. Sarı buruşuk değil mi? Sarı buruşuk. Başka var mı? Bir tane de burada var. Sarı buruşukta üç tane varmış. Geldim yeşil düze. Yeşil düz tohumlu. Yeşil düz tohumlu. Yeşil düz tohumlu. Bu da üç tane var. Son olarak kim kaldı? Yeşil buruşuk kaldı. O da zaten bir taneydi. Peki şimdi ben buradan şunu çıkartacağım. O zaman dihibrit çaprazlamanın fenotip oranı nedir? Daima dokuz, üç, üç, birdir. Monohibrit çaprazlamanın fenotip oranı neydi? üç, birdi. Genotip oranı neydi? bir, iki, birdi. Bunları unutmayalım. Dihibrit çaprazlamanın fenotip oranını verdim. Genotip oranı çok uzun olduğu için ve karşına çıkmayacağı için vermedim.